Soy ağacındaki numaralı bireylerden hangilerinin bu özellik bakımından heterozigot olduğu kesin olarak belirlenir? Sağırlık hastalığına baktığımız zaman sağırlık hastalığı vücut kromozomlarıyla taşınan çekinik bir özellikmiş. Dolayısıyla taralı olan bireyler küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a genotipindedir. Hangilerinin heterozigot olduğu kesin olarak belirlenir? Diğer bireyler baskınsa ya büyük A, büyük A veya büyük A, küçük a genotiplidir. Kız bireyin küçük a küçük a genotipli olmasının nedeni küçük a'nın tekini babadan, tekini anneden almasıdır. Baskın bireyler olduğu için küçük a geninin bulunması durumunda bunlar heterozigottur. Yine şuradaki erkek bireye baktığımız zaman küçük a'nın tekini anneden, tekini babadan alacaktır. Dolayısıyla babada büyük A küçük a genotiplidir. bir ve iki kesinlikle heterozigot olduğu söylenebilir. üçe baktığımız zaman üç baskın bir bireymiş. Büyük A'yı babadan alacak ama her halükarda anneden mutlaka bir tane küçük A geni almalıdır. Dolayısıyla üçüncü birey de heterozigottur. Cevap E seçeneğidir.